Ferhat! Ferhat az kaldı, geldik hastaneye. Ulan benim can borcum var sana, niye geçtin önüme? Ulan Vedat! Ödeyeceksin lan bunun hesabını! Çabuk! Çabuk kardeşim ölüyor!
Ferhat. Oğlum bırakma kendini.
Alalım içeri.
Çabuk çabuk
Tamam hadi.
Şöyle şöyle.
Evet, hadi hazırlayalım hastayı.
Makası verin çabuk.
Çıkartalım.
Nabız.
Nabız düşüyor.
Çabuk biraz acele edin, hastayı kaybediyoruz.
Onu kurtaracaksınız, duydunuz beni. Onu kurtaracaksın!
Beyefendi, lütfen. Beyefendi izin verin lütfen. Defibrilatörü getirin.
Tamam.
Biraz çabuk acele edin.
Hazır. Çekilin, veriyorum.
200.
200.
Arttır. 300. Arttırın. 400. Hastanın ölüm saati...
Hayır! Devam et! Kalbi atana kadar devam et!
Mümkün değil. Yapacağımız bir şey yok artık. Lütfen.